Hücre zarından madde geçişi olaylarından hangisi karşısına verilen maddenin geçişini sağlamaz demiş. Bakın gazların difüzyonu diye bir konunuz zaten kimyada var. Ozmoz suyun geçişi, fagositoz büyük moleküllerin mesela proteinlerin alınması, egzositoz büyük moleküllerin atılması. Aktif taşıma ise enerji harcanarak azdan çoğa ya da eşitlik bozulmak suretiyle eşit ortamlar arasında monomer geçişidir. Bakın burada ne var? Polimer var. Polimerler neyle geçip çıkıyordu? Egzositoz ya da endositoz. O yüzden cevabımız B seçeneği. Difüzyon ile hücre içine alınacak madde. Şimdi bir madde var, hücre içine alacaksınız. İç, dış. O zaman bir kere çoktan aza doğru olması lazım. Ve mümkünse monomer olması lazım. Derişimin hücre dışında hücre içine göre daha çok olması, zardan geçebilecek büyüklükte olması, yağda çözülme, suda çözülme ikisi de olabilir arkadaşlar. Sonuçta difüzyon demiş, kanaldan da difüzyonla geçiş olabilir. O yüzden cevabımız ne oldu? 1 ve 3. Çünkü burada bir şart aranıyor. Olabilirlik sorusu değil. Bir hayvan hücresi sitoplazmasına göre daha hipertonik bir ortama konuluyor. Yani kendisi mesela 1, konulduğu ortam 100. Biraz abartalım, akılda kalsın. O zaman ne olacak? Su kaybedecek. Su kaybederse hacim azalır. Su kaybederse turgor basıncı azalır. Su kaybederse ozmotik basıncı artar. Zaten turgorla ozmotik ters orantılı. Hemoliz su alarak patlamaydı. Burada su kaybedecek, plazmoliz olacak. Sitoplazma yoğunluğu artar. Neden? Çünkü su azalırsa yoğunluk ne oluyordu arkadaşlar? Artıyordu. Çünkü bir ortamdan suyu çekiyorsunuz. O zaman ne oldu arkadaşlar cevabımız? C seçeneği. Aktif taşıma ve difüzyon olayları için ne ortaktır? Derişimin çok olduğu ortamdan az olduğu ortama bu difüzyon için geçerli. ATP harcama bu aktif taşıma. Derişimin az olduğu ortamdan çok olduğu ortama doğru aktif taşıma. Sadece canlı hücrelerde aktif taşıma. Ama küçük moleküllü maddelerin zardan geçişine olanak sağlama her ikisinde de ortak arkadaşlar. Çünkü zardan geçebilen maddelerin yaptığı taşınmadan bahsediyoruz. Glikoproteinlerle ilgili ne doğrudur? Bakın glikoproteinler şöyle yapalım. Bu fosfolipid tabakası, bu protein. Proteinle bağlı olan glikozlar, glikoprotein, bunlar kimlik arkadaşlar. Aynı zamanda reseptör, aynı zamanda hücreye özgünlük kazandıran yapılar. Bakın kimlik özgünlük kazandırıyor. Hormonların hücre içine alınacak maddelerin tanınmasını sağlayabiliyor. Kimlik, reseptör. Hücre zarının sitoplazmaya bakan yönünde değil, tam aksine dışarıya bakan yönünde. Çünkü oradan tanınıyor. Doğru mu? Girecek maddeyi de orada seçiyor. İçerideyken değil. O yüzden cevabımız ne oldu? 1 ve 2. Biraz spot bilgi sorusu. Yoruma çok da açık değil arkadaşlar.
Madde geçişiyle ilgili hangisi yanlıştır demiş. Zarın seçici geçirgen özelliği her maddenin geçişine izin vermez. Zaten adı üstünde seçici geçirgen. Molekül ağırlığı küçük olan maddelerin hücre zarından geçişi kolay olur. Molekül büyüklüğü arttıkça biliyorsunuz ki difüzyon hızı azalır. Yüksüz moleküller iyonlarına göre hücreden daha hızlı geçer. Sıfırlar artı ve eksilere göre daha hızlı geçerler arkadaşlar. Hatta eksiler de artılara göre daha hızlı geçer. Yağı çözen ve yağda çözünen moleküller zardan kolaylıkla geçer. Çünkü yağı çözüyorsan zaten fosfolipid tabakasının bütünlüğünü bozuyorsun. Mesela alkol, eter, kloroform. Ya da yağda çözünüyorsan kanal beklemek zorunda değilsin. Şöyle içeri doğru geçebilirsin. Bakın hücre zarından sadece monomer yapılı organik moleküller mi geçiyor? Mesela karbondioksit inorganik molekül ama gazlar mesela buradan geçebiliyor. Doğru mu? O yüzden cevabımız ne oldu? A seçeneği kaldı ki bu kadar detay düşünmenize gerek yok. Su molekülü var. Su da inorganiktir. Bunu da düşünebilirsiniz. Sükroz moleküllerine geçirgen olmayan yarı geçirgen zar kullanılarak hazırlanan deney düzeninde X bölmesindeki sıvı seviyesinin düşmesi ki bu başka bir ifadeyle bu tarafa sıvı geçmesi için Y bölmesine ne ilave edilmeli? Şimdi bu tarafın derişimini arttırmamız lazım. Doğru mu? Derişimini arttırmak için şeker koyabiliriz, tuz koyabiliriz. Ama su koyarsanız derişimi azalır. Tam aksine bu tarafa doğru su geçmeye başlar. O yüzden Y bölgesinin derişimini arttıran kişileri eklerseniz sorunun bizden istediğini yapmış olursunuz. Cevabımız D seçeneği.
Bir cam kap yarı geçirgen zar ile 3 bölmeye ayrılmış ve bölmelere eşit şekilde belirtilen çözeltiler ve saf su eşit hacimde konulmuştur diyor. Bir süre sonra bölmelerde meydana gelen olaylarla ilgili olarak hangisi doğrudur diyor. Bakalım arkadaşlar, her biri arasında yarı geçirgen zar varmış ve birincisinde %10'luk maltoz çözeltisi, ikincisinde saf su, üçüncüsünde de %20'lik maltoz çözeltisi varmış. Şunu biliyorum ki ben maltoz hücreler arasından geçemeyecek kadar büyük bir maddedir. Bunu unutmuyoruz. Hangisi doğrudur diyor. İkinci bölmeden birinci ve üçüncü bölmelere ozmoz ile su geçişi olur. Niye? Çünkü burada yoğunluk farkları fazladır arkadaşlar. Yani birinde %10'luk, diğerinde %20'lik maltoz var. O ortamları seyreltmek için su geçişi olur. Bir olmayanları hemen eleyelim. Birinci ve üçüncü bölmeden ikinci bölmeye difüzyonla maltoz geçişi olur diyor. Maltoz büyük bir maddeydi, geçemezdi. O yüzden 2 yanlış olmuş oldu. 2'yi eledik. 3 bölmedeki maltoz derişimi eşitleninceye kadar bölmeler arası madde geçişi olur diyor. Bakın 3 ortamda da ne olmaz arkadaşlar? Bir maltoz çözeltisi eşitliği durumu söz konusu olmaz. Çünkü ikinci ortama maltoz geçemez. O yüzden 3. öncül yanlış oldu. Cevabımız A seçeneği olmuş oldu.
Yukarıdaki düzenekte belli bir süre sonra bağırsak torba içindeki madde değişimi ile ilgili grafiklerinden hangileri çizilebilir? Bakın %10'luk glikoz. Glikozun bir kısmı dışarıya çıkacak. Doğru mu? Çıkacak ve dengede duracak. Sabit kalacak. Mesela atıyorum %5, %5 olduğu zaman dengede kalacak. %5'lik nişasta, bir kere nişasta yarı geçirgen zardan geçemez. İçerideki miktarı sabit kalacak. Şimdi içerisi her halükarda nişasta çıkamadığından dolayı dışarıya doğru biraz derişimi yüksek olduğu için içeriye bir miktar su girecek ve o da belli bir dengeye kadar devam edecek. Cevabımız o yüzden E seçeneği. Bu zar modelinde gerçekleşen 1 ve 2 numaralı olaylarla ilgili yargılarından hangisi doğru değildir demiş. Bakın fosfolipid tabakasından geçiş varsa bir nolu olay arkadaşlar basit difüzyondur. Burada yağda çözünen maddeler ve gazlar bu şekilde geçiş yapar. Çok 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 az da su da girebilir bu şekilde. 1 ve 2 numaralı olaylar yoğunluk farkı esasına dayanır. Evet bakın 2'de aktif taşıma, ikisinde de yoğunluk esası var. Bunda çoktan aza, bunda azdan çoğa. 2 numaralı olay canlılığı kanıtlar. ATP harcanıyor sonuçta. 1 numaralı olayda eksi yükler artı yüke doğru daha hızlı geçer. 0 büyük, eksi büyük artıydı. Hatırlayın lütfen. Sıcaklığın arttırılması 1 ve 2 numaralı olayların gerçekleşmesini etkilemez demiş. Yanlış. Bir kere ATP'nin harcandığı yer enzimatik reaksiyon. Burada da maddelerin kinetik enerjisi söz konusu. İkisi de sıcaklıktan etkilenir. 1 ve 2 numaralı olaylar polimer maddelerin geçişini sağlamaz. Aynen öyle. Monomer küçük yapılı moleküllerin geçişini sağlar. Cevabımız D seçeneği. Alt yüzey yarı geçirgen bir zarla kapatılmış cam hunilerin, bakın şuralar, içine belirtilen yoğunluktaki sükroz çözeltileri konuluyormuş. %10, %5. Daha sonra bu iki huni sukroz yoğunlukları belirtilen K ve L kaplarına ayrı ayrı yerleştiriliyor ve belli bir süre bekletiliyor. Biri %5, biri %10 sükroz. Bu deney sürecinde aşağıda verilen durumlardan hangisi gerçekleşmez demiş. K kabında bulunan cam hunideki sıvı bir yönünde hareket eder. Neden hocam? Çünkü içerisi daha yoğun, sıvı içeri girecek dışarıdan ve bu da bir miktar sıvı yükselmesine neden olacak. L kabında cam huniye sükroz moleküllerinin geçmesi demiş. Arkadaşlar sükroz büyük bir moleküldür. Glikoz artı fruktozdan oluşur. Bu yarı geçirgen zardan geçemez. Cam huniden su geçişine bağlı olarak L kabındaki sükroz derişiminin azalması demiş. Bakın ne olacak? %10'luk çözelti, %5'lik çözelti, buradan su çıkışı olacak. Dolayısıyla bu bir miktar dışarının derişimini azaltacak. Doğru mu? Hatta bunu da yapalım. 2 nolu bölgeye doğru su seviyesi düşecek. Cam huniye su geçişine bağlı olarak K kabındaki çözelti derişimi artar. Bunda da tam tersi bakın. 5'ten 10'a doğru gidildikçe su miktarı olarak burada su azalacak. Su azaldığı için madde derişimi bir miktar artacak. L kabında bulunan cam hunideki sıvı seviyesi iki yönde hareket eder. Onu zaten söylemiştik. İki yönlü doğru hareket edecek. Cevabımız B seçeneği.